Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Seçim yap çavo, ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem? Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu. Her gün dilerler ve boşta. Kemik yağar doğan kabul olsa. Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa. Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa. Dışlanırdık önceden, umutlarımızı yıktı bölgeler. Korkmuyorduk ölümden. Elimdeki benim değil, onu koydu abiler. Sen tetiği çek, kalanı kurşunların halleder. Partiler ve oteller Şahin'denin şimdi ise Mercedes. Artık daha yakın zemin. İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemin. Bu şehir benim, peşindeyim. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Beni ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, hala var iddiam. Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam. Eskidi biraz ama hala dolu makina. Bulutların üstündeyim tek başıma paradis. İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz. Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay. Mevzularda şiştim aynı get back Ludacris. Kriz masasına diz ez yes. Otomatik vites Benz test. Yala sade varoşları gez, bütün tikileri ez. Gerek duymuyorum reklama. Bizi bitirdi bu shit paranoya. Dostların başa bakar düşmanın ayağı. Yok Gucci Chanel sadece hayal. Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina.
Oyna bırakma. Hemen dön arkadan al bandesi. D B'si var. Oyna çok güzel sattınız lan.
Yücel'in yanınıza bak.
Yürü sola doğru. Malisi var. Ataklarını aldım.
Tor geldi. Aldım.
Klasonka kaldırıyorum. Oyna. S V S bin dokuz yüz yirmi. Dön içine bas lan. Bas kafanı. Bas. Despen daha zor. Al despen'i kurtar kendini. Gir buradan içeri doğru. Kalsın bir koydum. D B'si var. Malisi var. Oyna. Çok güzelsin.
Yaptım buff'ını.
Hemen Z yap, hemen Z yap, hemen Z yap, hemen Z yap. Çok güzelsin. Hemen şuraya doğru koş. Bak şuraya doğru koş. Gece bunu kür aldım ben. Almadım. Şimdi kürünü aldım. Oyna.
Uzak kaldım.
Aldım.
Yürü. Dara girdiler. Yürü dara.
Verdi.
Sok bunlar dara doğru sok bunlar. Yürü şimdi dara doğru.
Z'den gidin, çıkış yollarını kapatabilirim.
Atlanı aldım. Dön şuraya Mayıs var. Bana hazır. Al desi bana. Geç arkalarına. Aa, arkalarına geçemedi.
Toplu on kaldım.
Aldım on kayı. Dön şöyle doğru bas. Bas kafana. Bas.
Geldi.
Bırakma Z oyna şimdi.
Yeni kesin geldi.
En, en sağdaki duvar dönüyor pres hazır. Mayıs var.
Aldım.
Çok güzel döndünüz lan. Helal. Yürü. Yürü. Aldım on kayı. Devam et. Bana hazır ol. Bana. At desi. Koş önlerine. Koşun magiye vur. Hazır şimdi kafana doğru bas. Bas kafana. Bas yürü şimdi. Bas yürü, bas yürü, bas yürü.
Slottalarmış galiba.
Olsun olsun. Magi önümde. Esici attım magi. Dön geri şimdi. İleri dağlar.
Tekrar.
Verme parti topluyor galiba. Gel bana, gel bana, bana gel.
Mela var.
Al desi. Bas. Güzel.
Ne?
Bana bana hazır. Al desi. Thomas, Thomas'ız bas.
En alt arkana tek attım lan sana.
Thomas'ız bas. Şimdi torlu kalanları bas.
At.
Yandama gel.
Aldım okey. Bana al desi. Bas. Topçu kaldırdım.
Oo.
Oyna. Z'yi silin.
Lan.
Zor.
İşler durdu.
Önüme üç, iki, bir. At bilgini. At desi. Bas. Aldım on kayı. Z oyna şimdi.
Vur vur vur.
Sür sür sür. Z'den sür.
Burayı körledim.
Zaten ben oyna. Topçu aldım. Gece kür aldım ben.
Bir daha kür attım.
Amına koyayım ya.
Devam et, devam et, devam et. Z'den devam et.
Kaldırdım.
Alıyorum onu.
Gel geri.
Attım mı?
Bir linkin var mı?
Açıldı.
üç içeride bir link hazır. üç, iki, bir.
Evet tek.
At link ateşi bas. Bas oyna. Bir dakika kaçıyor.
Toplu, toplu, toplu.
Arkada kalan şuna vursun.
Ağaçlıyorum, ağaçlıyorum, ağaçlıyorum.
Malisi. Reisen vur, vur sık kafasına. Şuna koşun.
Çok, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Elava da D B'si var.
Destur tek.
Oyna. Hemen sağına torlu bas. Koş karşıya bas.
Birisi durduruyorum.
Aldım.
Ulan demin de böyle kalabalıktılar.
Burada. Oyna. Kürün sonra D B'si var. Kafası sonra bas lan. Bas kafasına.
Tek.
Bas. Tut sonra D B'si. Dön D B'si hemen süperi var. Bırakma bu malisi var.
Artı harcadım. Artı harcadım, bırak bana.
Oyna. Bırakma. Bana al desteği at. Bana al desteği at. Bırakma D B'si.
Ortaya bir tek attım.
Devam et. Pardon kaldı. Bak. Bak saat çekiyor. Çek yere devam et. Hiç bırakma onu. Rahat bırakma onu. Onu orada rahat bırakma.
Malesi var. Çek diğeri devam et. Çek diğeri devam et. Çek diğeri devam et. Bana.
Ben Mage'ye giderim.
Bana al desi.
Mato tek attım. Mato'ya tek attım.
Bana al desi.
Beni de çekersin reis.
Mage'nin D B'si var. Oyna. Duvara dayandı. Gece onka kaldırdım.
Gaz Emre. Gaz Emre dikkat et.
Pardon kal. Bıraktım. Tut orada defu. Defu döndüm. Malesi var.
Geceye kür attım.
Akatana kaldırdım.
Pardon harcadım.
Oyna. Oyna. Al desi bana.
Geceye bir daha kür attım.
Al desi bana çık. Aldım onka. Arkamda kes şunu. Kes şunu malesi var. Motek. Oyna. Oyna. Katanın başına doğru dön. Boğula. Bas. Bas.
Attım.
Tor atamadım.
Arkanızdan geliyorlar.
Şimdi, şimdi hazır bas. Bas kafana. Bas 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 bas. Al bandesi, al bandesi. Al.
Harcadım ben onu.
Mage'nin D B'si var. Mage'nin malesi var. Kür tut aldım onkayı.
Gidiyorum.
Tekrar koş, koş şimdi C L, C L geliyor. Buff, kafasını bir koydum. Malesi, buff'ını sildim. Malesi var.
Quick tekli kür.
Oyna atağını aldım. Reis'e Mage'ye koş.
Çekil arkaya.
Pardon kaldırdım.
Geceye kür.
Bana hazır. Reis al sen. Beni gör reis al.
Attım onu.
Bana doğru koş.
Attım onu. Attım kür.
Kendi kürümü kaldım. Abi sen oraya tep yapma. Gel bana doğru koş. Arkandayım. Aldım okayı.
Gidey, ey gidey.
Kürünü kaldırdım gece koruna. Okçulara gel. Tut, tut şu Angel, Angel oyna. Aldım okayı. Şunu kürümü kaldırdım. Gece alt desi beni aldım okasını. Kürümü kaldırdım. Aldım okayı.
Çok adam var oğlum. Çok adam var. Hiç bırakmıyorlar lan.
Aynen.
Ne saldırmıyor ama. Biri vuruyor, biri vuruyor.
Kaldırıyorum.
Biri vuruyor, biri vuruyor.
Kaldır.
Akatana kaldırdım. Direkt kavan torlu. Oyna üstündekileri. Bir de şuna vursun gerekirse. Ya da şu orta pres var. Motek tut şunu. Buff'ını sildim. Oyna. Aldım onkayı. Dön şuna. Kavas torlu bas oraya.
Gece, gece kür. Ice
Al desi bana.
Oğlum adamlar benim yanımda bekliyorlar.
Tut Kero'yu, malesi var. Oyna. Yürü. Gece kürü aldım. İçimde bak ufalmış.
Körüm.
Ufalmış. Angel tut kes şunu. Şu Black White. Gece onka kaldırdım.
Mato'ya da sat, Mato'ya da sat, sisteme bak.
Pardon kaldırdım.
Gece. Kapta. Parti.
Akatanı da aldım.
Okçular arkada.
Yürü şimdi arkaya. Kaldırdığı gibi.
Kerolar geldi.
Dön Tedis'e. Al bandesi. Vur. Malesi var.
Livri tek. Livri tek.
Kürü geldi kafası doğru. Bırakma. Hemen dön şuna D B'si var. Hemen sağında. Kürü aldı ona D B'si var.
Malisi var. Vur.
Oyna. Hemen dön şuna. Dön defuna. Malesi var. Okçu yerimi kırıyor. Kral atamadım. Malesi var. Oyna.
Attım onu.
Pardon kaldırdım.
Bırak attım.
Angel'ım var sizde.
Bende de var.
Bende
Abi kürünü attım. Bende de var abi.
Yürü şimdi ona. Gel bana. Gel bana. Yürü bakayım şimdi bunlara doğru.
seksen var, seksen var, seksen.
Evet, çekil oradan.
Atatağını aldım. Omuzdan hep D K'sı.
Şu ortakini vuralım mı lan akvaryuma?
At çipim var.
Süperi. Var az hemen çekersin. Maalesef ama kendi kürümü kaldırdım. Sapsardı kesildi. Sen sever çek aldım onka sevdi kür alacağım. Kürünü almadım kürünü aldım.
Yaptık şakamızı.
Bunun bunun videosunu alırım ben ya.
Şimdi şuna oynayacaksın ha şuna.
X P kürünü aldım ben.
Benim daha olsun.
Duramayız bunun içinde. Duramayız, az çıkın.
Şu an değil reis, şu an değil. Az bekle, aldım on kayı. Aldım on kayı. Senin neyin var abi? Süperim mi?
Açıldım biraz.
Bunlar kör.
Şu adamın deskent yok. I am killer. T B'si var.
İse bir kür aldım. Wolf kaldırdım.
Malisi var.
Devam et. Kesmeye devam et.
Asatağını da aldım. Reis sen şunu hazır. Rapsodi'ye dön. Buff'ını. Sildim. Kavası doğru.
Vuruyorlar.
Aldım on kayı.
Çıktım.
Oyna.
Ölür bu.
Ölüyor. Bizimkiler
Öldü öldü.
Öldü.
öldürüyor.
Pavluşenko, Pavluşenko.
Dön Powerşenke, dön Powerşenke. Bir de kaldı, kaldı da kaldı da kaldı. Seviye oka kaldırıyorum.
At.
Güzel.
Ben de devam et. Bunu da kestim.
Karton kaldırdım.
Devam et, devam et.
<laughs> Oğlum oka diyemiyor. Aldım oka beni almış.
<laughs> Çekil amına koyayım.
<laughs> Powerşenke nasıl öldü oğlum orada?
Bak. Benim minörüm sizi kurtarmaz.
<laughs> Yürü yürü.
Yürüyün amına koyayım.
Lan oğlum.
Abi öldüler.
Lan reis adamlar tutmadı.
Senin kürünü at.
Adamların komutsuz düştü.